Tamam tamam.
Mıgo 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 hayat mı farklı? Bizim bu gençler bugün de hızlı. Nike Adidas giyer bir de o şapkası falanlı filanlı Adana burası.
Para sanki bize olmuş düşman.
Parayla hasım olduk, bu da mı yalan?
Sıkıntı yok dayı, neşeye devam.
Yüzde yüz neşe var alayına bam bam. Selam bebek mıgo ben kelebek gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilecek. Hastası olanlar tedavi edilecek. Olmadı yapamadım sevemedim özledim sevdim desem bile artık sana geri dönemedim. Çünkü artık sen bir fake'sin. Benim ortamım seni aşar bebeğim.
Senin aşkın bizi aşar, kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar, çoğu insanı da yaralar. Senin aşkın bizi aşar, kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar, çoğu insanı yaralar.
Bu nasıl bir kız anladım ki trip atacağına Fatih abi. Kız mı erkek mi belli değil kanki.
Kanki bu kız harbiden geçerli.
Sen sevildiğini bilmedi. Giden gitti yeri benmedi. Kız bana geri dönmek istedi. Servet batırdık iş işten geçti. Cana geleceğine mala gelsin, mala geleceğine para gelsin. Gelsin gelsin para gelsin, bir bana sevmeyeni göstersin. Olmadı yapamadım sevemedim özledim sevdim desem artık sana geri dönemezdim. Çünkü artık sen bir renksin. Benim ortamım seni aşar bebeğim.
Senin aşkın bizi aşar, kızım sana kim bakar? Gülüşler can yakar, çoğu insanı da yaralar. Senin aşkın bizi aşar, kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar, çoğu insanı da yaralar.
Ben Mümtaz Aydın, namı değer Mustafa ve yanında Mıçe Baba. Burası Adana.
Bu hayatta her şey neşesine.